Mis gibi oyunlar.
Merhaba, burası benim sihirli mutfağım. Bugün bana misafirliğe Ezgi geldi. Bugün Ezgi için meyveli püre yapacağız. Püreyi hidrojelden yapacağız. Ama hazırlamadan önce önlüğümüzü takalım ve şapkamızı. Aa, bana bir tencere lazım. Ve kaşık. Bir kaşık alalım. Bir kaşık daha. Şimdi de çaydanlık alalım. Şimdi de ocağa koyalım. Şimdi de karıştıralım. Ve püremize meyve ekleyeceğiz. Ezgi'ciğim, canım benim, meyveleri beraber seçelim mi? Püreye armut ekleyelim mi? Aa, bak ne kadar güzel bir üzüm. Beğendin mi? Peki portakal? Aa, biliyorum. O zaman çilek ve muz. O zaman püremize muz ve çilek ekleyelim. Kırmızı Orbeez topları çilek ve sarı muz. Şimdi benim süzgeç almam lazım. Şimdi topları yıkamak lazım. Bir de bunlar. Şimdi de muz ve çilek parçacıklarını püremize ekleyelim.
Karıştıralım. Çok güzel kokuyor. Artık püremiz hazır. Aha, şimdi de Ezgi için bir tabak almamız lazım. Ve küçük kaşık. Ama yemek yemeden önce önlüğü takmalıyız. Evet Ezgi. Uçak geliyor, uçak, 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 çabuk. Hoppala. Aferin sana. Al bakalım bir tane daha. Hadi, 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 hadi. Aferin. Peki sen de oyuncaklarına yemek hazırlıyor musun? Tekrar benim sihirli mutfağımı beklerim. Görüşürüz. Al bakalım bir tane daha. Hoppa, aferin sana.